Mine Kırıkkanat. Kazık mı, yazık mı? bin dokuz yüz doksan yılında Cumhuriyet muhabiri olarak Paris'e atandığımda sevgili İlhan Selçuk beni önce Abidin Dino'ya yönlendirdi. Abidin'le dostluğumdan öteye Türk sanatçılarla tanıştım ve çevrem hemen her uyruktan sanatçılarla genişledi. Böyle bir grupla restoranda yemek yediğimiz bir gece dostum Roland Topor tanımadığım iki yabancıyı masamıza çağırdı. Zayıf esmer olanı Bay Kazik diye tanıştırdı. Kazik, Hençel'in Polonya asıllı bir sinema eleştirmeni, senarist, Pasolini ödüllerinin jüri üyesi, hatta Quartier Latin'deki ünlü Akodon sinemasının sahibi olduğunu henüz bilmiyordum. Kazik soyadına aklım takılmıştı. Fransızca'da I harfi olmayıp tüm I'lar iyi yazıldığından aslı mutlaka bizim Kazık olmalıydı. Önce bir şey söylemedim. Ama bir süre sonra leziz Fransız şaraplarının da etkisiyle Polonya asıllı Bay Kazik'in belki dil açısından ilgisini çeker diye başladım kazık sözcüğünün Türkçe anlamlarını sıralamaya. Kazık yemenin mecazi türünden yola çıkıp, tarihte kazığa çakılarak öldürülenlerin, salt bağırsaklarını delip karaciğer, mide, dalak gibi organlara dokunmadan uzun süre can çekişmelerine yol açan cellat inceliklerine varıncaya kadar bütün bilgimi sayıp dökerken, Bay Kazik renkten renge giriyor, ancak masadakiler yerlere yatıyorlardı. Adamın ciddiyeti pek tekin değildi. Ama çevremi katıla katıla güldürmenin zevkiyle hızımı alamayıp bu kez Kazıklı Voyvoda'ya geçtim. Tam Drakula ya da kazık anlamına gelen Tepes unvanı ile anılan üçüncü Valat'ın çocukken Osmanlı Sultanı tarafından iç oğlanı muamelesi gördüğü için Voyvoda olunca Türk düşmanı kesilip eline düşenleri kazığa geçirdiğini anlatıyordum ki, Bay Kazık'ın yanında süt dökmüş kedi gibi oturan genç, zayıf naif delikanlı gözüme çarptı. Roland Topor anladığımı anlamıştı. Kulağıma eğilip evet dedi. O genç Bay Kazık'ın sevgilisi. Yerin dibine geçtim tabii. bin dokuz yüz doksan birde Fransa'ya yeni bir büyükelçi atadı Türkiye. Tanşu Bileda. Tanımak onuruna eriştiğim en iyi iki büyükelçiden biri. Engin bilgisini müthiş bir mizahla karmayı başaran olağanüstü bir diplomattı. Onun kadar sıra dışı ve kocaman yürekli eşi Erel Bileda, Paris'te sıkı dostlarım oldular. Eğlenceli bir sohbet sırasında onlara kazıklı kafamı anlattım. Erel kahkahayı bastı. Tanşu bir anısını aktardı. Genç diplomat olarak Roma'da görev yaptığı yıllarda bizim büyükelçiliğin protokol listesinde mister Jarak adlı bir yabancı diplomat yer alıyordu. Ancak mister Jarak'ın J'si Y diye okunuyordu. Bizim diplomatların adamın adını doğru söylemeleri söz konusu değil. Üst düzey bir diplomat olan mister Jarak'ı da protokol listesinden çıkarmak olanaksızdı.
Büyükelçiliğin verdiği her davette Türk diplomatlar konukları karşılamak için kapıya sıralanıyor ve olay adam göründüğünde J harfini yazıldığı gibi okuyarak "Hoş geldiniz mister Jarak" diye karşılıyorlardı kendisini. Oysa mister Jarak adının yanlış söylenmesine çok sinirleniyordu. Büyükelçiliğe her geldiğinde, her seferinde, her Türk diplomatı önünde durup "No Jarak" diye parmağını sallıyor ve J harfini Y okuyarak adının doğru okunuşunu öğretmeye çalışıyordu. Varın siz hayal edin, bu eşsiz telaffuz dersini dinleyen bizim diplomatların bastırılmış kahkahanın acısıyla kasılan yüz ifadelerini ve biçare mister Jarak'ın onlarca kez davet edildiği Roma Büyükelçiliğimizde bıkmadan, usanmadan adını öğretmeye çalıştığı Türklerin algı yeteneği hakkında ne düşündüğünü. Bir zamanlar Türkiye, dünyanın en saygın ülkelerini temsil edebilecek donanım ve çapta diplomatlar yetiştirdi. Şimdiki çapsızlara bakarak buna inanmak zor ama gerçek böyle. Ve Tanşu Bileda iyilerinin arasında en iyilerden biriydi. bin dokuz yüz doksan bir bin dokuz yüz doksan sekiz yılları arasında görev yaptığı Paris'te okul arkadaşı olduğu Fransa Başbakanı ile kişisel yakınlığını da kullanarak Fransa'nın Ermeni soykırım yasasını kabul etmesini önledi. Fransız medyasında gümbür gümbür Türkiye'nin sesini duyurdu. Bu yasa o görevini bıraktıktan sonra çıkabildi ancak. Tanşu Bileda'yı geçen on altı Ocak'ta yıllar önce yitirdiği sevgili eşi Eril'in yanına uğurladık. Anısına saygıyla.